Alya'nın pankeki hazır. Eşim de işe gitti şimdi. Kahvaltı yapamadı. Çünkü geç kalıyordu. Kendime şimdi lor peynirli bir yumurta yapacağım. Bu lor peynirini File Market'ten almıştım. Kelle loru olarak geçiyor. Çok lezzetli. Çok yumuşak bir peynir gerçekten. Eğer File Market varsa çevrenizde muhakkak şu kelle lorundan alın. Bildiğiniz lor peyniri gibi değil. Böyle ekmeğe sürmelik gibi yumuşacık. Bu kadar yeter bence. Efendim kızım. Alyoş kahvaltısını yapıyor bu arada. Onunkini verdim.
Teyzeleri, size çocuklarımı göstereyim kısa da olsa. Ee, dün bir tane yavrumuzu kaybettik. Ee, veteriner zaten üç tane yavrunun riskli olduğunu söylemişti. Ee, riskli dediği bir tane yavrumuz yaşıyor. Muhtemelen e, şu zayıf olanı diyordu. En zayıflarından bir tanesi o. Diğerlerinin kilosu falan çok iyi. Allah ona ve diğerlerine uzun ömür versin. Dün bir tanesini kaybettik. Elimden geleni yaptım. Emme refleksini kaybetti. Biberonla besledim. Ee, vücut sıcaklığını e, sıcak tutmaya çalıştım. Yani her şeyi yaptım. En sonunda eşim geldi. Ee, eşimin elinde vefat etti. Yani onu gördü. Eşim de emzittirmeye falan çalıştı. Ama olmadı yani. Vefat etti. Bu güzelliklerim de burada. Lila e, kendisine burayı seçti. Buraya her şeyi hazırlamıştım. Normalde kutuya girmek istemiyor asla. Şunun üzerinde belli bir süre kaldı. Sonra bunu da istemedi. Kendine bu köşeyi seçti. Ben de nasıl rahat ediyorsa, nasıl istiyorsa öyle olsun istedim. Altına bayağı bir battaniye koydum. Üzerine e, şu örtüsünü yerleştirdim. Günlük değiştiriyorum ben bunu. Koku yapmasın diye. Bu şekilde Liloş'umun e, bir sanırım iki hafta sonra dikişleri alınacak. Bu şekilde çok şükür sağlıkları yerinde. E, şu riskli olan kedimiz inşallah o da toparlanıyor gibi. Dört tane kedimizle yolumuza devam ediyoruz çok şükür. Her şey bazen böyle üst üste gelir ya, üst üste sınanırsınız. Ee, dün böyle bir şey yaşadım. Lila hastaneye gittiğinden beri Latte ve Lokum çok fazla yemek yememeye başladılar. Fark ettiler onun yokluğunu. Sonrasında sürekli kusmaya başladılar. Dün artık baktım hiçbir şey yemiyorlar. Ee, kusmaları çok köpüklü e, olmaya başladı. Çok fazla kusmaya başladılar. Hiçbir şey yemiyorlardı. Çok halsizleşmişlerdi. Dün eşim çalışıyordu ve çok yoğundu. Ee, hem bir yandan da dün diğer kedimiz vefat etme sürecindeydi. Bir yandan ona işte biberonla mama vermeye çalışıyorum. Bir yandan bunlar kusuyor. Bir yandan Aliya. Benim için çok zor bir geceydi. Eşim geldi sağ olsun. Ee, zaten o küçük yavrumuz o geldikten sonra vefat etti. Önce gitti onu gömdü. Sonrasında da Latte ve Lokum'u veterinere götürdük.
Sanırım saat kaçtı hatırlamıyorum ama onları veterinere götürdü. Veteriner işte röntgen çekmiş, kan testi yapmış falan. Ee, ikisine de üçer leş iğne vurmuş. Ee, bağışıklıkları düşmüş. O kadar da güzel mama kullanmamıza rağmen veteriner bunun onunla hiçbir alakası olmadığını söylemiş. Cins kedilerde böyle oluyor. Ee, normal demiş. Ee, mide ve bağırsak problemleri varmış. Bağırsakları kalınlaşmış. Pardon, mide, midesi mi kalınlaşmış, bağırsakları mı? Öyle bir olay. Ee, üçer leş iğne yapmış. Ee, eve getirdi eşim. Sonrasında tekrar işe gitti. Latte bu kez, ay pardon Lokum e, çok fazla kusmaya başladı ve artık böyle kusmuğundan kan görüyordum. Korktum. Eşimi aradım. O da veterinerle görüştü. Veteriner de bunun aslında normal olduğunu söylemiş. Çünkü midede hiçbir şey olmadığı için kasılmalardan ötürü kanlı kusabilir demiş. Eğer ikinci kez olursa getirin demiş. Sonra eşim geldi tekrar. O da çok yoruldu gerçekten bu süre zarfında. O dışarıya koşturdu. Bir yandan işe gidiyor. Bir yandan çok uykusuz kalıyor. Bir yandan kedileri getir götür yapıyor. Şu an Latte ve Lokum'un beş gün boyunca veterinere gitmesi gerekiyor. İğneleri var çünkü her gün üçer leş iğne vurunacak ikisi de. Yani eşim bir yandan çalışıp bir yandan onları veterinere getir götür yapacak. E, Lokum'u, Latte'de kanlı kusma yoktu. Lokum Bey'i tekrardan veterinere götürdü ve bunu yaptığında saat üç falandı arkadaşlar. Lokum Bey birkaç iğne daha olmuş. Tekrardan röntgen çekilmiş. Tekrar değişiklik var mı diye. Ya gerçekten hani veterinerle alakalı bir şey. Veteriner güzel olunca içiniz de rahat oluyor. O yüzden gerçekten güzel veterinerler seçmeye çalışın. İlgilenen, alakalı olan veterinerler seçin. Dün Lokum'u götürdüğümüz veteriner Avcılar Şubesi'ydi. Bir önceki de Aksaray'daki şubesiydi. E, Liloş'umun sezaryanı Aksaray'daki Fatih Veteriner'de oldu. Ve çok çok memnun kaldık. Eğer yakınlardaysanız, İstanbul'daysanız öneririm. Gerçekten ilgileniyorlar. Lokum Bey tekrar gitti geldi. Şu anda iyi ama hiçbir şekilde yemek yemiyor. Bugün tekrardan kontrolü var. Yarın tekrardan var. beş gün boyunca bu şekilde devam edecek. Hepsinin o kadar çok ayrı ayrı sorumlulukları var ki şimdi on beş gün sonra Lila'nın dikişleri alınacak. Ee, kedilere işte birkaç hafta sonra, bir ay sonra tuvalet eğitimi verilecek. Bunlar bir yandan iğne olacak. Derken her şey üst üste geldi. Geçecek. Bunların olması gerekiyormuş. Yaşanması gerekiyormuş. Maddi manevi. Bu şekilde yine de sağlıklı olsunlar. Uyuyorlar. Bilmiyorum.
Bir şekilde atlatırlar tabii ki de çok önemli bir şey değilmiş ama yine de insan korkuyor tabii ki yani bir şey mi oluyor acaba diye. Çünkü konuşamıyorlar, anlatamıyorlar. Ee, ne bileyim, konuşamamak zor. O yüzden siz anlamak zorundasınız. Yani büyük sorumluluk. Kedi besleyecekseniz, e, çocuk oyuncağı değil. Bu sorumluluğu çok iyi almanız gerekiyor. Onun dilinden anlamanız gerekiyor. Hareketlerinden anlamanız gerekiyor. E, hissetmeniz gerekiyor. Yani sürekli gözlemleyeceksiniz. Mama yemiyorsa fark edeceksiniz. Su içmiyorsa fark edeceksiniz. Kusuyorsa kusmuğunun rengine kadar. Kaka yaptığında kakanın kıvamından tutun rengine kadar. Her şeyi bilmek ve resim çekmek zorundasınız. Yarın bir gün veterinere götürdüğünüzde daha iyi tespit konulması için bunlara ihtiyacınız var. Eskiden böyle değildim. Alya doğduktan sonra hastalandığında her şeyi fotoğrafladığım için kedilerinkini de fotoğraflıyorum artık. Bu şekilde şimdi bir lavaboları temizleyeceğim. Tuvaleti, banyoyu falan. Yemek yapacağız. Alyoş'umun sevdiği yemeklerden birini yapacağız. Hem de yarın kuaför randevum olduğu için yarına da yemek kalsın istiyorum. Bizimkiler aç kalmasın evde. Şimdi arkadaşlarım yemeklere geçtim. Şuraya şehriye çorbası koydum. Bu kez içine nane ekledim şehriye çorbasının. Böyle kavururken inşallah güzel olur. Şurada nohut yemeğim var. Düdüklüde yansımak istemediğim için tam gösteremiyorum. Şuraya da bu kez soğansız sade bir pilav yapıyorum. Zeytinyağında kavuracağım. Üzerine tereyağı, tuz, su işte. Ee, bu kez sade yapacağım yani. Fazla yapıyorum. Yarına kalsın istiyorum. Yarın evde olmayacağım çünkü. Nohut pişti arkadaşlar. Ben böyle içine dağ kekiği de ekledim. Nohuta kekik çok yakışıyor. Şöyle kıymalı bir nohut yemeği yaptım. Güzel olmuş. Pişmiş de yani. Böyle. Şimdi arkadaşlarım sizi en son nerede bıraktım? Sanırım yemek yapıyordum değil mi? Ee, sonrasında birkaç işim vardı. Onları hallettim. Ee, sonra ne yaptım? Ha, tuvaleti, banyoyu güzelce foşur foşur yıkadım. Onları hallettim. Şimdi anca yemeklere geçebildim. Alya'yı da bir saat geç uyuttum. Yetişemedim çünkü uyku saatine. İşlerim bitmedi. Ay dur, bunu yapmayayım. O yüzden dişini fırçaladım kızımın. Hemen onu uykuya yatırdım. Şu pilavımı da koyayım. Eşim geldi bu arada. Gelirken de baklava almasını söylemiştim. Canım acayip baklava istedi. Şimdi bir çay suyu koyacağım. Çay, çerez, baklava. Bu şekilde bir şey yapacağız. Aa bak bugün daha eşim şeye gidecek. Bizim kedilerin iğnesi var. Latte ile lokumun.
Ona gitmesi gerekiyor bir de. Artık çayını içeride mi gider, içmeden mi gider bilmiyorum. Çünkü yedi yirmi dört açık orası. İstediği saatte gidebiliyor yani. Bu böyle. Çorbamız olduğu gibi duruyor çünkü hiç içmedim. Şimdi bunları bir kaldırayım. Şu nohutu da küçüğe alayım. Acaba şu küçük mü gelir ona? Tabii küçük gelir. Bunu koyalım. Tamam, bu kapak da buna uyuyor. Böyle uğraşana kadar. Ay ne oldu? Ay bunu açmak zor diyecektim de değilmiş. Ay şunu canım o kadar çok istiyor ki anlatamam size. Şerbetli tatlılar canım istiyor. Ay bunu da tam kesmemişler. Yanlış yaptık da. Hı. Tamamdır. Evet, çayım da kaynamaya başladı gibi. Hatta hemen çayını koyalım bence. Koydum acaba ya.